Protokolün değerli üyeleri, değerli akademisyenler, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerimiz. Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. Kabulünün yüz birinci yıl dönümünde İstiklal Marşımızı ve Ulu Şairi Mehmet Akif Ersoy'u konuşmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Kayseri Celal Bayar Anadolu Müdürlüğü'nce tertip edilen ve merhum Mehmet Akif Ersoy'un öz torunu Sayın Selma Argon hanımefendinin, Selma annemizin konuşmacı olarak katıldığı Yüreklerde Akif, Dillerde Hürriyet adlı programa hepiniz hoş geldiniz. Programın akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, okul müdürümüz Sayın Mehmet Metin'in açılış konuşması, okulumuz öğretmen ve öğrencilerin Mehmet Akif'e ait Ati'yi Karanlık Görerek başlıklı şiiri seslendirmesi, Selma Argon hanımefendinin Dedem Mehmet Akif üzerine konferansı ve soru cevap, mütakiben hediye töreni ve kapanış. Değerli konuklar, sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadele uğruna ömrünü vermiş tüm kahramanlarımızın aziz hatıraları önünde saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Programın açılış konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mehmet Metin'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm, değerli protokol, sevgili öğrenciler, İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılında Yüreklerde Akif, Dillerde Hürriyet adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben normalde bir yazılı metin olarak bir açılış konuşması hazırlamıştım ama şimdi onu okumak istemeyeceğim. İçimden ne geliyorsa birkaç cümleyle onu belirtip kürsüden inmek istiyorum. Öncelikle bizlerin davetini kırmayıp İstanbul'dan buralara kadar sizlerle buluşmak için yüreği en az on sekiz yaşındaki gibi çarpan ancak kırk dört doğumlu olan Selma anneye hoş geldiniz diyorum sizin huzurunuzda. Kendisi Kayseri'ye dördüncü kez geliyor. Çok şükür ikisi bize nasip oldu. İlk olarak Erciyes Üniversitesi'ne gelmiş bir davetine. Sonra bir özel okul daveti üzerine geldi. Üçüncü kez geldiğinde iki bin on sekiz yılında Talas'ın Süleymanlı köyünde bulunan Mehmet Muammer Beluk çok programlı Anadolu Lisesi'ne geldi. Biz karşıladık terminalden. Oradaki öğrencilerimize gitti, onların gözlerinin içine baka baka dedesini, Mehmet Akif'i ve İstiklal Marşı önemini anlattı. Dün Çorum'daydı. Biz gittik Çorum'dan aldık. Yarın da Batman'a gidecek inşallah. Batman'daki öğrencilerin gözlerinin içine baka baka Mehmet Akif ve İstiklal Marşı'nı anlatacak. Süleymanlı'da böyle bir icraatın içerisine girdiğimiz zaman burada da aynı şeyi söylediler. Ne gerek var böyle bir programa dediler. Ben orada çok cevap veremedim ama onun cevabını burada vermek istiyorum. Şu yüzden gerek var sevgili gençler. Artık yirmi birinci yüzyılın unsurlarından dolayı bazı şeyleri anlatmak, sizlere anlatmak zorlaşmaya başladı.
Somutlaştırmak çok zorlaşmaya başladı. Tarihi bir olay anlatırken sanki bir masalmış gibi, tarihi bir şahsiyetten bahsederken de sanki bir masal kahramanından bahsediyormuşuz gibi geliyor size artık. Öyle değil. Gerçekten Mehmet Akif Ersoy diye bir şahsiyet vardı ve bir dönemde yaşadı ve çok zor bir dönemde yaşadı. Hayatı boyunca da doğruluktan ayrılmadı ve bizi millet yapan unsurların içerisinde oldu, en büyük kahraman oldu. Şimdi benim burada Mehmet Akif'i anlatmam ne gereği var ne de haddim değil. Biraz sonra bizzat birinci elden kaynaktan duyacaksınız. Benim boynumun borcu Selma anne ile sizleri karşılaştırmaktı. Yani böyle bir kişi vardı, yaşadı, bu salondaki herkes gibi yüreği vatan sevgisiyle çarpıyordu, millet sevdalısıydı. İnşallah kendi öz torunundan biraz sonra duyacaksınız ve size de kalıcı bir şekilde kalacak bugün. Belki de Allah gecinden versin, Allah uzun ömürler versin. kırk dört doğumlu, yani yetmiş sekiz yaşında, İnşallah Allah uzun ömürler verir. Belki bir daha görme şansı da bulamayacaksınız. Bugün İstiklal Marşı'nın yüz birinci yılında bu olayı en üst perdeden duyurmak, en üst perdeden sizlerle karşılaştırmanın gururunu yaşıyorum. Başta Mehmet Akif Ersoy olmak üzere o gün birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi İstiklal Marşımızı kabul ettiği gün birinci Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ee, böyle bir konumuz varken fazla meşgul etmiyorum kürsüyü. Ee, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Müdürümüze teşekkür ediyorum. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, oğullarım gidin de Yusuf'u ve kardeşini iyice araştırın. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü inkar edenlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Akif Dede gerek kahraman ordumuza ithafen yazdığı İstiklal Marşı'mızda, gerek Safahat'taki diğer şiirlerinde yese, ümitsizliğe, atalete, yan gelip yatmaya hep karşı çıkmıştır. Türk gençliğine her zaman azmi işaret etmiştir. Gençliğimizin Akif Dede'nin nasihatını tutacağından asla şüphemiz yoktur. Okulumuz öğretmen ve öğrencilerinin eşliğinde öğrencimiz Sudenur Sarıduman alkışlarımızla A T'yi karanlık görerek azmi bırakmak diyecek.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit! İki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya da solundan tek bir ışık olsun, buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmazsa halk etmelisin, halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk! Herkes gibi dünyada henüz varken hakkı hayatın, hani herkes gibi azmin ve sebatın. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun, ümide sarıl sımsıkı, Seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukde-i hatır ki çözülmez. En korkulu cani gibi yesin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yes ile silkin, madem ki ondan daha melun, daha çirkin, bir seyyiye yoktur sana. Ey unsuru iman, nevmid olarak rahmeti mev'udu hüdadan, hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma, kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kolda yapışsam demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması meyul ise haykır. Yok, yok. Hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti. Sebatın sonu yoktur. Deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.
Öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Sanırım salonun heyecanla beklediği an geliyor. Sözünü sahip, sahibine teslim etme anı geliyor.
Kuvvetli alkışlarınızla Sayın Selma Argon Hanımefendi'yi, Selma annemizi konferansını vermek üzere sahnemize teşriflerini arz ediyorum.
Önce hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Dedemin ayak izlerini takip ederek tüm Anadolu'muzu, yurt dışındaki olan Türklerimize yakına gitmeyi, iki bin on birden beri başladığım bu güzel işi devam ettirmeyi her zaman Rabbimden diliyorum. Ve dedem sayesinde her zaman her gittiğim yerde benim küçük ailemi büyüten bir sürü aileye sahip oluyorum. Ve bugün sizler de aileme geldiniz. Hoş geldiniz diyerek konuşmama başlamak istiyorum. Dedemizi anlatmak pek de kolay gelmedi bana her zaman. Hep bir endişeyle, acaba yanlış bir şey yapar mıyım çocukluğumdan beri İstiklal Marşı'nı ezberlerken hep ilkokulda daima göz önünde olmanın hep endişesini yaşamıştım. Arkadaşlarımın önünde ben dururdum. Okulda İstiklal Marşı okumamız gerektiği zaman ben başlardım, arkadaşlarım da bana eşlik ederlerdi. E ne mutlu hissediyorum ki kendimi hiçbir yanlış yapmadım bugüne kadar İstiklal Marşı'nı okurken. Geçen e, sene biliyorsunuz yüzüncü senesini devrettik. Bu sene de yüz birinci seneye adımımızı attık. Daha nice yüz seneler yaşamayı nasip ediyorum. İstiklal Marşımıza, bayrağımızın ve ezanımızın böyle dalgalanmasına, ezanımızın seslenmesine Allah bizlere yardımcı olsun her zaman diyorum. Dedemiz bildiğiniz gibi, hepiniz biliyorsunuz.